dokuz Mart iki bin yirmi dört Cumartesi Coşkun Başbuğ, Star Gazetesi. Ne olacak halimiz? Disiplin. Her kişinin, her yapının, her kurumun, her devletin istisnasız ihtiyaç duyduğu tek şey. Bugünlerde birinin buna herkesten çok ihtiyacı var. O biri şüphesiz C H P. Çünkü parti içindeki işler o kadar sarpa sardı, o kadar içinden çıkılmaz hale geldi ki inanılmaz. Partide kim baş belli değil. Partinin başı nerede, sonu nerede belli değil. Partide kim kime dost, kim kime düşman belli değil. Bu iş bu şekilde nereye kadar gider, o da belli değil. Burada araya girerek hemen söyleyeyim. Bu iş fazla gitmez. Şimdiden söylüyorum, bütün Cumhuriyet Halk Partililer bir Nisan şakasına hazır olsunlar. Peki neden? Çünkü partide disiplin yok. Çünkü parti rayından çıkmış durumda. Parti şu an için dörde bölünmüş vaziyette. İmamoğlucular, Kılıçdaroğlucular, Özelciler, tasfiye edilenler ve küskünler. Bu bölünmüşlerin her biri kendi cumhuriyetini kurmuş vaziyette. Bu dörtlü içinde en tehlikelisi tartışmasız İmamoğlu. İmamoğlu faciası. C H P'de ve partinin seçim sürecinde İmamoğlu tam anlamıyla bir facia. Aday İmamoğlu kendi seçim kampanyasında sürekli tek başına hareket ediyor, yanına kimseyi yanaştırmıyor. Bu garip duruma C H P'de Özgür Özel dahil kimse, "Yav kardeşim senin bağlı olduğun bir siyasi parti, o partinin başında bir genel başkanın hesap vermek zorunda olduğun bir yapı yok mu?" demiyor. Tüm illerde, tüm partilerde seçim afişleri bir standarda bağlanmış, parti genel başkanları adayıyla beraber yan yana poz vermişler, altına da partinin seçim sloganını yazmışlar. Bu uygulama bir tek yerde yok. İstanbul'da. Neden? Ee, İmamoğlu öyle istiyor. Peki Özel Özgür'den herhangi bir ses ya da bir tepki var mı? Yok. Evlere şenlik. Her gün yeni bir vaka. Olaylara lider tepkisi verilmediği için, İmamoğlu gibi bir vaka şişeden çıktığı için şu anda C H P'de herkes kendi cumhuriyetini ilan etmenin derdine düşmüş vaziyette. Kısacası parti içi disiplin ayaklar altında. Alın size yeni bir örnek. Afyonkarahisar Belediye Başkan Adayı Burcu Köksal. Köksal'ın yaptığı seçim konuşmasında kurduğu bir cümle parti içinde tartışma yarattı. Ne demişti Köksal? Seçildiğimde Afyonkarahisar Belediyesi'nin kapıları DEM Parti hariç bütün siyasi partilere açık olacak. Bunda tartışılacak ne var? Zaten olması gereken bu değil mi dediğinizi duyar gibiyim. Haklısınız ama unuttuğunuz bir şey var. Burası C H P. Hangisi genel başkan?
Bu sözlere ilk tepki Genel Başkan Özgür Özel'den geldi. Özel, başkan adayının kullandığı sözleri dil sürçmesi olarak niteleyerek tansiyonu düşürmeye çalıştı ve Köksal'ın sözlerini kapılar tüm siyasi partilere açıktır ifadeleriyle düzeltmeye çalıştı. Genel Başkan'ın kıvırdığı bu sözlerin üstüne söz olmaz dersiniz değil mi? Olur mu? Gölge Başkan İmamoğlu durur mu? Özel'in durumu örtmeye çalışan bu çıkışının hemen ardından aday Köksal'la Genel Başkan Özel'i yere gömen sözler C H P İstanbul Belediye Başkan adayı İmamoğlu'ndan geldi. Şöyle diyordu C H P'nin kabadayısı. Öyle ben belediye başkanı olursam şu partilileri belediyeye almam, şu partililer hariç şunlarla görüşürüm diyen ya kendine başka bir iş bulacak ya da başka parti bulacak, onu söyleyeyim. Bu sözlere C H P Genel Başkanı Özel'den en ufak bir tepki gelmedi. Yav burada konuşacak biri varsa o da benim, sen kimsin hassiz demedi. Bu garip durum karşısında vatandaş olarak şu soruları sormak sizlerin hakkı. C H P'de kim genel başkan? Partiyi yönetemeyen Özel, ülkeyi nasıl yönetecek? Genel başkanını takmayan İmamoğlu bizleri takar mı?